Fason Radyo.
Merhaba, değerli Fason Radyo dinleyicileri, ben Demeç. Haber bülteni ile karşınızdayım. Bugün dört Nisan iki bin yirmi beş Cuma. Şimdi Türkiye ve dünya gündeminden önemli başlıklarla devam edelim. Gazze'de yaşanan trajediyle başlayalım. İsrail'in Gazze şeridine yönelik hava saldırılarında en az yüz Filistinli hayatını kaybetti. Bunlardan yirmi yedisi ise bir okulda barınan sivillerdi. Bu saldırılar dünya çapında geniş yankı uyandırırken İsrail'e yönelik tepkiler büyüyor. Türkiye'ye dönelim. Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki olağanüstü kurultay hazırlıkları sürüyor. Eski Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu, kurultaya genel başkan adayı olmayacağını açıkladı. Bu açıklama partide farklı bir dönüşüm arayışını işaret ediyor. Kulislerde ise hareketlilik tam gaz devam ediyor. Gündemden bir diğer haber, oyuncu Cem Yiğit Üzümoğlu'nun da aralarında bulunduğu on bir kişinin boykot soruşturması kapsamında sabah saatlerinde gözaltına alınması. Sonrasında bu kişiler adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı ancak olay kamuoyunda geniş yankı bulmaya devam ediyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde gündem Donald Trump'ın yeni gümrük vergileri. Trump'ın açıkladığı tarifeler küresel ekonomide büyük bir şok etkisi yarattı. Amerika'daki önde gelen endekslerden S and P beş yüz pandemi döneminden bu yana en büyük düşüşünü yaşadı. Dünya liderleri de bu vergilere sert tepki göstererek küresel ekonomiye zarar vereceğini belirtiyor. Gümrük tarifelerinin Türkiye'ye muhtemel etkileri de konuşuluyor. Yeni düzenlemelerle Türkiye'nin bazı ülkelerden daha avantajlı bir pozisyon elde edebileceği ifade ediliyor. Bu gelişme Türkiye'nin dış ticaretinde olumlu yansımalar yaratabilir. Son olarak Milliyetçi Hareket Partisi'nin lideri Devlet Bahçeli'nin sağlık sorunları nedeniyle ara verdiği siyasi çalışmalarına iki ay sonra yeniden başlayacağı öğrenildi. Bahçeli'nin altı Nisan'da M H P Genel Merkezi'ndeki çalışmalarına dönmesi ve Alparslan Türkeş'in ölüm yıldönümünde Beştepe'deki anma törenine katılması bekleniyor. Bugünkü bültenimizin sonuna geldik. Fason Radyo'da benimle olduğunuz için teşekkür ederim. Yeniden görüşmek üzere, mutlu günler diliyorum.
Fason Radyo.